Walton ailesi, dünyanın en büyük perakende mağaza zinciri Walmart'ın kurucuları olan bin dokuz yüz doksan beş yılında ölen Bud Walton ve bin dokuz yüz doksan iki yılında ölen Sam Walton'ın mirasından gelen zenginliğiyle günümüzde dünyanın en zengin ailesidir. iki bin bir yılından iki bin dokuz yılına kadar Forbes dergisinin dünyanın en zengin kişileri listesinde Jim Walton, Christy Walton, Rob Walton, Alice Walton ve Helen Walton dünyanın en zengin ilk on beş kişisi arasında yer alıyor. Sam Walton yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz on sekiz yılında Kingfisher, Oklahoma'da doğdu. Annesi Nancy Lee Walton, babası Thomas Gibson Walton. Columbia Sigman High School'da basketbol ve futbol gibi oyunlar oynayan Sam Walton, bin dokuz yüz otuz beş yılında okulun başkanı oldu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Helen Walton ile evlendi. Rob Walton, John Walton, Jim Walton ve Alice Walton adlı dört tane çocukları oldu. Walmart'ın yönetim kurulunun başında Sam Walton'ın en büyük oğlu Rob Walton bulunmaktaydı. Walton ailesi üyeleri arasında yaklaşık iki yüz elli milyar dolar net servet var. Ancak hangisi en değerli Walton? Sam Walton bin dokuz yüz doksan ikide öldüğünde tahmini serveti sekiz nokta altı milyar dolar ve bugün yaklaşık olarak on altı milyar dolara tekabül ediyor. Forbes'a göre Walmart'ın eski başkanı Rob Walton'ın net serveti altmış iki nokta sekiz milyar dolar. Walton'ın erkek kardeşi Jim Walton'ın net serveti ise altmış dört nokta üç milyar dolar ve tek kızı Alice Walton'ın net serveti altmış altı nokta üç milyar dolar. A B D'nin meşhur süpermarket zinciri Walmart'ın varisi Alice Walton, geçtiğimiz perşembe L'Oreal'ın sahibinin hayatını kaybetmesiyle dünyanın en zengin ikinci kadını unvanına sahip oldu. Alice Walton babasından ona kalan süpermarket şirketinin kontrolünü elinde pek tutmasa da net mal varlığı ile zenginler listesinden hiç çıkmıyor. Alice Walton otuz sekiz nokta dört milyon dolarlık net mal varlığı ile Amerika'nın en zengin, dünyanın ise ikinci en zengin kadını. Alice, abileri Jim ve Ron ile birlikte özellikle Walmart'ta bulunan hisseleri yüzünden toplamda yüz bir nokta beş milyar dolarlık bir net mal varlığına sahip. Fakat abilerinin aksine altmış altı yaşındaki Alice Walton şirket işleriyle ilgilenmek yerine sanata yönelmeyi tercih etti. Başlarda basit bir mağaza ile Sam Walton ve kardeşi Bud Walton ufak bir girişimde bulundu. Ardından Sam Walton başarılı olacağı inancı ile ilk Walmart mağazasını kurdu. Günlük markalı ürünleri uygun fiyatlarla kullanıma sunan şirket, orijinal konseptine sadık kalarak satışlarını önemli ölçüde arttırdı. Walmart başlangıçta Walton'lar tarafından gelirlerini yatırarak ve borçlanarak finanse edildi. Ancak bin dokuz yüz yetmişte Walmart'ı halka açık bir işletmeye dönüştürdüler ve New York Menkul Kıymetler Borsası'nda listelediler. Ailenin hisselerinin yüzde altmışından fazlası hisse başına on altı nokta elli dolar açılış fiyatında tutuldu.
Walton'lar ilk hisse senedi listesinden yaklaşık beş milyon dolar kazandı. Walmart'ın Walton'lar için günde yaklaşık yüz milyon dolar gelir getirdiği söyleniyor. Bu dakikada yaklaşık yetmiş bin dolar ve saatte dört milyon dolardan fazlasına tekabül ediyor. Walmart'ın hisselerinin yarısından fazlasına sahip olan Walton Enterprises L L C ve Walton Family Holdings Trust tarafından üç milyar doların üzerinde temettü ödeniyor. Walmart U S, Walmart International, Murphy U S A benzin istasyonları ve küresel e-ticaret sitelerinden oluşan Walmart Corporation, Walton'ın başlıca gelir kaynaklarındandır. Walmart temettüleri yıllık üç milyar doların üzerindedir. Bireysel aile üyeleri gelir akışları oluşturmak için kendi paralarını yatırır. Bunların arasında eski bir Walmart yönetim kurulu üyesi ve bir uçak yapım şirketi kuran Jim Walton'ın oğlu Stuart Walton da vardır. Bu arada Alice Walton iki bin on bir yılında Arkansas'ta bir müze kurduktan sonra servetini sanatsal şaheserlere yatırıyor. Crystal Bridge Müzesi'nde sergilenen eserler arasında Warhol, Rockwell ve Rothko'nun eserleri yer alıyor. Sonuç olarak otomobil koleksiyonu yapan Rob Walton, Walmart başkanlığını damadı Greg Penner'a devretti. Sam Walton tasarruf et iyi yaşa mottosu ile bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk büyük mağazasını açtı. Sam Walton bin dokuz yüz doksan iki yılında kanser hastalığına yenik düşene kadar otuz yıllık zaman diliminde dünyanın en büyük marketler zincirini oluşturdu. Öldükten iki gün sonra babasının koltuğunu devralan Rob Walton ise Walmart'ı dünyanın en fazla cirosuna sahip şirketi haline getirdi. Aile olarak halen Walmart'ın yüzde elli hisselerini ellerinde tutmaktadırlar. Ailenin toplam serveti iki yüz milyar doları aşmaktadır. Bu da yaklaşık olarak kişi başına otuz milyar dolara denk gelir. Bu miktar neredeyse Microsoft'un kurucusu Bill Gates ve ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın servetlerinin toplamı kadardır. Walton ailesi bu zenginliğe rağmen halen Arkansas eyaletindeki yirmi beş bin nüfuslu Bentonville kasabasında mütevazı bir yaşam sürmektedir. Walton ailesi günümüzde dünyanın en zengin ailesi konumundadır. Ayrıca Walton ailesinin dünyanın en zengin ailesi olarak tek başlarına ne kadar zengin olduklarını da Forbes dergisinin en zengin Amerikalıların listesinde kaçıncı sırada olduklarına bakarak yorumlayabiliriz. Forbes dergisinin yayınladığı verilere göre Walton aile üyelerinden Sam Walton'ın en büyük oğlu Rob Walton on ikinci sırada, bir diğer oğlu olan Jim Walton on birinci sırada ve tek kız çocuğu olan Alice Walton ise onuncu sırada yer alıyor. Ve dünyanın en zengin insanı ise Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'tur. Sam Walton yatırım yapacağı yerleri uçağıyla havadan belirlerken bir yandan da mağazalarında son teknolojiyi kullanmaya önem veriyordu. Ancak perakende sektöründe büyümenin anahtarının insan olduğunu en başında biliyordu. Sam Walton'a göre Walmart'ın sadık çalışanlara ve sadık tüketicilere ihtiyacı vardı. Walton, çalışanları küçük hissedar haline getirerek kendi mağazalarında çalışıyormuş duygusu yaratıyordu. Ayrıca hisse alan çalışanlara mutlaka indirimde bulunuyordu. Çalışanlarına yakın olduğunu göstermek için kendisine Sam olarak hitap etmelerini istiyordu.
Sahip olduğu bütün mağazaları düzenli bir şekilde ziyaret ederek onları motive etmeye çalışıyor ve başarılı çalışanı herkesin gözünün önünde aferinle ödüllendiriyordu. Sam Walton'a göre aferin demek bedavaydı ve şirketine her zaman yarar getirecekti. Tüketici her zaman patrondur düşüncesini ise çalışanlarına bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren şu şekilde aşılıyordu. Walmart'ın artık bir marşı vardı. Çalışanlar bir noktada toplanıyor ve hep birlikte şirketin adını oluşturan harfleri sırasıyla yüksek sesle tekrarladıktan sonra bir numara kim? Tüketici daima. Dünyanın en büyüğü olmayı hedefleyen Walton, tüketicinin gönlünü hoş tutmanın yollarından birinin düşük fiyat olduğunu biliyordu. Ona göre bu tek başına yeterli değildi. Müşteriye kapıda mutlaka hoş geldin denmeli ve çalışanların yardıma her zaman hazır olduğu duygusu yaratılmalıydı. Sam Walton oğlu Rob Walton'ı halife olarak hazırladı. Ekonomi ve hukuk eğitimi alan Rob Walton bir süre hukukçu olarak çalıştıktan sonra Walmart'ta en alttan başlayarak farklı kademelerde çalıştı. Sam Walton bütün önemli toplantılarda ve kararlarda onun da aktif bir şekilde yer almasını sağladı. Ölmeden önce koltuğunu oğluna bırakmayı planlıyordu ama kansere yakalandıktan sonra iki yıl içinde yaşamını yitirmesi buna fırsat vermedi. Rob Walton'a göre babasıyla çok farklı karakterler. Ancak oğul Walton da babası gibi uçağını kendisi kullanmayı tercih ediyor. Walton ailesine yapılan en önemli suçlamalardan biri ise A B D'deki eğitim sistemini tamamen özel sektörün eline teslim etmek. Ailede akıncı olarak seçilen John Walton, Walton Family Foundation'ın başında bulunuyordu. Aile kurduğu vakıf aracılığıyla Arkansas Üniversitesi'ne üç yüz milyon dolar yardımda bulunarak yeni bölümlerin açılmasına ön ayak oldu. Walton ailesi değişik eğitim programlarına altı nokta altı milyon dolar aktararak eğitime katkıda bulunuyordu. Ancak muhalifler Walton ailesinin uyguladığı programlar sayesinde uzun vadede ülkede eğitimi özelleştirmeyi hedeflediğini ve amacına ulaşmak için Walton Family Foundation'ı kullandığını iddia ediyordu. John Walton'a akıncı denmesinin nedeni ise eğitime yatırım yapıyor gibi görünerek aslında aileye yeni yatırım alanları yaratıyor olmasıydı.